Başarı nedir?
Has ever had.
Nasıl elde edilir?
To suicidal in 6 weeks.
Bak dostum, bunları ben cevaplayamam.
They're saying he shouldn't be who he is.
Ama o insanları arıyorum. Size yalnızca şunları söyleyebilirim.
But I can help
Yorulmuyorsan,
My mind definitely switches to This is a shining example of
terlemiyorsan, acı çekmiyorsan,
They said he shouldn't be running so fast. He's won everything there is.
başaramayacaksın.
Selam arkadaşlar. Merhaba Seval abi, hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sorularıma geçmeden önce neden bu konsepte içerik üretmeye nasıl başladığımı anlatmak istiyorum arkadaşlar size. Birçok ünlü iş insanının, müzisyenlerin, aktörlerin ve aktrislerin, futbolcuların hayatlarını bile konu olan, onların başarı hikayelerini anlatan yapımlar var. Bence ünlü olmamış ama başarmış dünyada bir sürü insan var. Ben bu hikayelerin de bilinmesini istiyorum. Ve ilk konuğum Seval Öztürk. Gebze'den başlayan, Londra'ya kadar devam eden bu başarı hikayesi nasıl başladı? Gelin hepsini birlikte öğrenelim. Hazırsan başlıyorum abi.
Başlayalım.
Hangi şehirde doğdun ve hangi şehirde büyüdün? Bu şehirdeki yaşantının seni sen yapan bu yolda sana neler kattığını anlatabilir misin?
Tabii. Bulgaristan Kırcaali'de doğdum. 1996 yılının sonunda Türkiye'ye göç ettik. Gebze'de büyüdüm. İlk öğrenimi, orta öğrenimimi, lisemi orada tamamladım.
Hı hı.
Gerçekten hayatımda beni ben yapan en önemli yer sanırım Gebze. Çünkü güzel eğitim aldığıma inanıyorum. Güzel öğretmenler, güzel insanlar tanıdığıma inanıyorum. Bana çok şey kattığına inanıyorum Gebze'nin.
İlgi alanların ve hobilerin nelerdir? Boş zamanlarında en çok ne yapmaktan hoşlanırsın?
İlgi alanlarım yazılımcılık dışında resim yapmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Daha beni rahatlattığını düşünüyorum. Odaklanmamı daha iyi bir seviyeye çıkardığını düşünüyorum. O yüzden son zamanlarda, son 1-2 yıldır daha doğrusu sulu boya resimler yapıyorum.
Süper.
Daha önce iki boyutlu araba tasarımları yapıyordum.
Hı hı.
Kendi tasarımlarım vardı. Tabii elle sketch yapıp öyle tasarımlarım vardı.
Evet.
Onunla ilgileniyordum. Onun dışında spora gitmeyi çok seviyorum.
Evet, onu çok iyi biliyorum ben de.
Evet. <laughs> Haftada evet, en az 3-4 defa spora gitmeye çalışıyorum.
Birlikte spora gitmişliğimiz de var. Hı hı.
Ve gezmeyi seviyorum. Onun dışında.
Hı hı. Kendini en çok hangi değerlerle tanımlarsın? Bu değerler senin için neden önemlidir?
Ya şimdi Salimciğim. <laughs>
<laughs>
Şöyle, sanırım biraz hırslıyım. Hedeflerime doğru hırslıyım. Her zaman üzerimde çalıştığım bir şeyler vardır.
Hı hı.
Kendimi geliştirmeye çalıştığım bir şeyler vardır. Okuyup bitirmeye çalıştığım bir kitabım vardır.
Hayatında seni en çok etkileyen veya şekillendiren bir olay veya deneyim oldu mu? Bu deneyim senin için ne anlama geliyor?
Sanırım bu da 18 yaşıma girip İngiltere'ye gelmem oldu.
Değil mi? Zor bir karar değil mi abi?
Evet, evet.
O zaman yani tamamen tek başına hiç bilmediğin bir yere gitmek zor bir karar.
Evet. Daha önce hiç evden çıkmadığını düşünsene. Hep sürekli annenin babanın yanındasın.
Ya inanılmaz abi, inanılmaz.
Evet, İngiltere'ye geliyorsun ve yani çok...
Korkutucu, ürkütücü yani.
İlk başta öyleydi, evet.
Çünkü insan bilmediği şeyden korkar.
Evet.
Bilmiyorsun ya ne olacağını.
Evet.
Korkmuş olabilirsin yani.
İlk başta öyleydi. Tabii ki olaylara, çevreye alışınca biraz daha cesaretin geliyor.
Eğitiminden ve İngiltere'ye geliş sürecinden bahsedebilir misin?
Tabii ilk orta öğrenimimi, lisemi Gebze'de tamamladıktan sonra bir yıllığına İngiltere'ye geldim.
Hı hı.
Ama hedefim o yaz tatilinde biraz gezip amcamlarla vakit geçirmek, ortamı görmek falan filandı.
Ortamı görmek.
Ondan sonra elektrik öğretmenliğini kazanmıştım ÖSS'de.
Çok iyi.
Ama yapmak istemiyordum. Kesinlikle istemediğim bir meslek dalıydı.
Hmm.
Hep yazılım, bilgisayar bilimleri vardı çocukluğumdan beri aklımda.
Hep aklında o vardı.
Hep aklımda o vardı. Ben gitmek istemiyorum.
Hı hı.
Öğretmen olmak istemiyorum. O yaz hiç başvuru yapmadım üniversiteme, kaydolmadım.
Vay be.
Buraya geldim.
Hı hı.
Ondan sonra burada da kalırken bir yıl boyunca iş buldum. Türk restoranında çalışmaya başladım.
Hı hı.
Biraz paramı biriktirdim. Bir yılın sonunda baktım, gördüm ki arkadaşlarım Bulgaristan'a, Sofya'ya, Varna'ya, Plovdiv'e okumaya gidiyorlar.
Hı hı.
Sınavsız, istediğin bölümü okuyorsun. Bayağı cazip geldi. Dedim ben de gideceğim.
Çok mantıklı.
Evet.
Süper. Diğer soruma geçiyorum. Yazılım sektörüne İngiltere'de nasıl geçiş yaptın?
Yazılım sektörüne geçişim biraz meşakkatli oldu aslında benim. Çünkü buraya geldiğimde hala bir restoranda çalışıyordum. Kendimi geliştirmeye çok fazla vaktim olmuyordu. Çalışma saatlerimiz uzundu.
Evet.
Ama şanslıydım ki çalıştığım patronum bana bu konuda bayağı kolaylıklar sağladı. Her gün sabah 8'de başlayıp 4'te 5'te bitirip geriye kalan vaktimi kendimi geliştirmeye harcıyordum.
Hı hı.
Yeni teknolojiler öğrenmeye harcıyordum. Online olarak LinkedIn üzerinden, diğer iş platformlarından işlere başvurmaya başladım.
Hı hı.
Sonra da bir dijital marketing şirketinden cevap geldi. Kabul aldım.
Hı hı.
İlk işim ona başladım.
Süper. Yazılım geliştirme sürecinde kullandığın favori araçlar ve teknolojiler nelerdir?
Evet. Sanırım Visual Studio.
Hmm.
Visual Studio yani herkesin, bütün, daha doğrusu bütün yazılımcıların sanırım sevdiği bir, evet, bildiği bir programdır.
Bildiği bildiği bir program. Hangi programlama dillerinde uzmanlaştın ve neden bu dilleri tercih ettin?
Evet. Üniversitedeyken C++ ve C# üzerinde kendimi geliştirmeye çok uğraşıyordum. O alanlarda kendimi ilerletmeye çalışıyordum. Fakat üniversiteden mezun olduktan sonra front-end, ön yüz tasarıma merak sardım. Uzmanım diyebileceğim programlama dili JavaScript.
JavaScript.
Evet ve bunun bir framework'ü React, React.js.
Hı hı. Süper.
Ama onun dışında Python, yapay zeka konularında da meraklıyım.
Hı hı.
Öğrenip ilerlemeye çalışıyorum.
Süper abi. Yapay zeka bomba gibi geliyor.
Kesinlikle.
En son hangi proje üzerinde çalıştın ve hangi zorluklara ile karşılaştın?
Evet. Şu an çalıştığım şirkette en son yaptığımız proje çok büyük bir veri tabanıyla anlık olarak lokal polislerle veri paylaşımıydı yaptığımız işte.
Hı hı.
Daha önce buna benzer bir proje yapmamıştım. Karşılaştığım en büyük zorluk en son C++, C Sharp'ı üniversite zamanlarımda kullanmış olmamdı.
Hmm.
Ya çok büyük zorluk değildi ama hepsini tekrar hatırlamam gerekti.
Hatırlamak zaman aldı.
Biraz daha üzerinde uğraşmam gerekti, evet.
Yazılımcı olarak kariyerindeki gelecek hedefleriniz nelerdir ve bu hedeflere ulaşmak için hangi adımları atmayı planlıyorsun?
Evet. Bir yazılımcı olarak şu anda özellikle Python ve yapay zeka üzerine kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Halihazırda kurslarım devam ediyor. Python, veri analizi, web scraping, makine öğrenmesi veya üniversitedeki projem zaten OCR, Optical Character Recognition, optik karakter tanımaydı.
Wow.
Evet.
Genç yazılımcılara veya yeni başlayanlara önerileriniz nelerdir?
Özellikle bu ülkeye gelip de yazılım sektöründe iş arayacak olan arkadaşlara önerim.
Bu konuda YouTube'da ve internette çok fazla bilgi yok. Yani ne verirsen, ne söylersen eminim birçok insanın faydasına dokunacaktır.
Yani <laughs> eminim benden daha fazla deneyimli insanlar vardır tabii bu konuda ama benim kendi yaşadıklarımdan şöyle söyleyeyim.
Olabilir.
Ben biraz geç davrandım kendi mesleğime, iş başvurularında bulunmaya.
Yani burada gerçekten de junior roller kapabilirler. Çok hızlı iş sahibi olabilirler.
Yani önerim.
Önerim, hiç geç kalmadan CV'lerini hazırlayıp kendine uygun buldukları herhangi bir işe sürekli CV'lerini göndermeleri olur yani.
Alacakları bütün olumsuz cevaplara karşı yılmadan tekrar başvuru göndermeleri gerek.
Kesinlikle, kesinlikle ben, evet kesinlikle, çünkü ben sanırım ilk işimi burada yakalayana kadar en az 300'e yakın başvuru yaptım, evet.
İlla biri dönecek. Başvuru. Oo.
15-20 tanesiyle ancak kamerada falan görüşebilmişimdir yani.
Çok büyük rakam. Çok büyük rakam.
Bayağı uğraştırıcı ama.
Evet. Türkiye'de ve İngiltere'de çalışmanın en büyük avantajları nelerdir?
Sanırım burada çalışmanın en güzel yanı yöneticilerim tarafından sürekli bir baskıya maruz kalmamam yani.
Hı hı.
Kesinlikle işimi yapıyorum. Kimse beni şunu yap, bunu yap baskısında tutmuyor. İş saatim bittiğinde dakikasında işimi bırakıp eve gidebilirim. Kimse benden daha fazla uzun süre kalmamı istemiyor.
Süper.
Hiçbir şekilde hiçbir şeye zorlama yok.
Hı hı.
Bağırmak kesinlikle yok.
Hı hı.
Bir şeyi kesinlikle çok çok son derece saygılı.
Son derece saygılı bir ortam. İşine, insana ve senin geri kalan zamanına hatta.
Evet, patron dahi olsa kesinlikle sesini yükseltmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Sanırım tabii çok hatalar yaptığım günlerim oldu.
Hı hı.
Gerçekten zorlandığım projelerim oldu.
Hı hı.
Ona rağmen bile kesinlikle nerede hata yaptığımı öğrenmeye çalışıyorlar. Sana nasıl yardımcı olabiliriz? Senin yanına kimi verelim ki bu işi halledelim şeklinde çözümler üretmeye çalışıyorlar. Veya bu hatayı yapmamam için biz neler yapabiliriz şeklinde sorular soruyorlar. Çok güzel bir şeydi yani.
Yani sorunu kendinde arıyorlar gibi bir şey yani aslında.
Bazen öyle, evet.
Hı hı.
Ve bana bu konuda nasıl yardım edebileceklerini de sundukları oldu.
Evet. İngiltere'de bu mesleğe yeni başlayanlar için ortalama kazanç nedir abi?
Şimdi ben front-end developer olarak başladım.
Okey.
Genelde web site tasarımı, uygulamanın ön yüz tasarımı.
Hı hı.
Ortalama 30-35 bin sterlinle başlarlar.
Yıllık.
Yıllık tabii, yıllık başlarlar. Daha üst seviyelerde bunların işte dediğim gibi JavaScript'in, React Framework'ünü, library'leri öğrendiğinizde bu günlük 500-600 poundlara çıkabiliyor.
Hı hı. Of. Hı hı.
Çok güzel kazanan arkadaşlarım var. Gerçekten çok yüksek meblağlar kazanan arkadaşlarım var.
Evet.
Ama başlangıç olarak 30-35 bin, çok şanslılarsa veya bir tık iyilerse 38-40 binle başlayabilirler.
Hı hı. İngiltere'de iş arama süreci ve iş bulma olanakları hakkında ne düşünüyorsun?
Kendi iş arama sürecim genel olarak tamamıyla internet üzerinden oldu.
Hı hı.
Sürekli iş platformlarını, LinkedIn, JobSite, Glassdoor, sürekli bunlardaydım. CV'mi update edip sürekli başvuruyorum.
Hı hı.
Bir tık zor oluyor. Çünkü çok fazla başvuru yapmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Bilmiyorum ismimden dolayı mı veya gerçekten CV'mdeki yeterlilik seviyesinden dolayı mı ama biraz benim için başvuruya başladıktan sonra en az 3-4 ay sürdü yani işimi bulmam.
Hı. İngiltere'de bir Türk olarak İngilizler ile çalışmak nasıl bir duygu?
Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Şu an çalıştığım şirkette benden önce iki tane Türk çalışıyormuş.
Hı hı.
2 yıl kadar çalışmışlar ve ben başladığımda onlardan çok güler yüzlü, çok cana yakın insanlar olarak bahsedildi.
Süper.
Çünkü şu anda ben hariç herkes İngiliz şirketinde ve gerçekten hani İngilizler soğuk derler ya, benim çalıştığım, en azından benim çalıştığım ofisimde bir tık öyle.
Hı hı. Hı hı.
Biraz öyle. Şimdi ben girip herkese günaydın, nasılsınız ismiyle hitap ettiğimde çok daha sıcakkanlı geliyor onlara.
Hı hı.
Ama onlar sadece günaydın deyip geçiyorlar birbirlerine. Yani bir Türk'ün sanki biraz daha sıcakkanlı oluşu biraz fark yaratıyor böyle şirketler.
Sıcakkanlı. Aslında şey diyebilir miyiz Seval abi? Yani kendi ülkelerinden çıkıp başka ülkelere giden insanlar aslında kendi ülkelerinin reklamlarını yapıyorlar gibi. Biraz bana öyle geldi.
Kesinlikle öyle. Bence de öyle.
Çünkü arkadaşlarından iyi sıcakkanlı bahsetmeleri bu Türk insanının iyi olmasını gösterdi.
Evet. Evet.
Yani bizim ülkemize faydalı bir dokunuş olmuş.
Çok çok güzel bir şey bizle ilgili böyle şeyler düşünmeleri.
Evet, benim hoşuma gitti yani açıkçası.
Benim de hoşuma gidiyor.
En sevdiğin yemek nedir?
Karnıyarık pilav.
En sevdiğin film nedir?
Piyanist.
En sevdiğin dizi?
Prison Break.
En sevdiğin kitap?
Paulo Coelho. Simyacı.
Oh yeah. Mutlaka yapmam gerek dediğim bir şey var mı?
Mutlaka yapmam dediğim şey sanırım ileride tekrar Türkiye'ye dönmek olacak.
Değil mi?
Evet. Çünkü ben yaklaşık 16 yıldır buralardayım. Benim için çok uzun bir süre. Annemden, babamdan, ailemden çok uzun süre uzaklarda geçirdim.
Evet.
Ülkemden, sokaklarından, Türkçe duymaktan da çok uzak, uzun bir zaman geçirdim.
Evet.
Bunları özlüyoruz.
Değil mi?
Gerçekten özlüyoruz.
İngiltere'ye gelmeden önce gelecek olan insanlara önerilerim var mı? Bunu sakın yapmayın, bunu araştırın diye söylemen gereken bir şeyler var mı?
İngiltere'ye gelecek olan özellikle bir meslek sahibi insanlara, gençlere, kim olursa olsun daha önceden işlerini ayarlayıp o kendi mesleklerinde başlayabiliyorlarsa gerçekten 1-0 önde başlarlar burada hayata.
Değil mi?
Kesinlikle.
Seval abi, sorularım bu kadardı. Cevaplarım ve videoyu çekmeyi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız veya Seval abiye sormamı istediğiniz başka sorular varsa aklınızda lütfen yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
İlk ve orta öğrenimi ne oldu?
<laughs> Benim arada gülesim geliyor abi. Kusura bakma.
<laughs> Sonra buralarda ekle lütfen. <laughs> Onlar görsün nasıl çekiyorsun. Neler çekiyoruz biz burada.
Vallahi doğru söylüyorum. <laughs> Ben de çekim yapmak çok zor. Şimdi <laughs> ben soruyu sordum.
<laughs>
Cevabını bekleyemeden gülesim geldi. O yüzden sen istediğin zaman cevap verebilirsin.
Tamam. Şu an cevabını verebilirim değil mi?
Aynen.
Tabii. <laughs> İlk orta öğrenimimi, lisemi Gebze'de tamamladık.
Benim bir <laughs> nefes almam lazım ya. Nedense heyecanlanıyorum, anlamadım ya.
Sen böyle değildin sorun ya.
Benim
Sen çok cool'dun şeyde ya.
problemim var abi. Gülmem geldi mi tutunca
Sen var ya sen <laughs>
daha çok güldürüyor beni. O tutmaya çalışıyorum ya, daha çok güldürüyor beni.
sen böyle çok profesyoneldin. Yapma abi sen.
Sen kamera arkalarını görsen bir de.
<laughs> Onun dışında <laughs>
JavaScript'te <laughs> geri devam edebiliriz. Abi bu galiba bir hastalık ya. Ben hastayım <laughs> galiba yani.
ya, buraları kesme ha, böyle izlesinler.